Evet. Şimdi başladı. Biraz sonra. Dur bakalım. Şu an
Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
bir dakika sakin olun bir dakika. Durun ben size söyleyeyim. Şu an arkadaşlar gelmeye başlamadı. Şimdi gelmeye başlayacaklar.
Herkes gelsin.
Ama buna en özeli benim. Çünkü benim de YouTube kanalım. Bana da abone olmayı unutmayın.
Bir dakika biraz geri çıkın ama. Geri çıkın.
Arkadaşlar Orhan videosuna abone olun. Like atın. Evet
Like atmayın.
Şimdi tamam geçin. Bir dakika. Hepiniz şöyle geçin şöyle.
Bildirimleri de açın.
Biraz geri çıkın.
Videoları izleyin, like atın.
Bir dakika geri çıkar mısınız?
Abone ol.
Şimdi bir dakika tanışacağız. Biraz geri çıkın, geri çıkın. Geri çıkın. Bir dakika şimdi hepiniz şöyle geçin. Bir dakika şimdi bekleyin. Şimdi kendinizi tanıtacaksınız. Bir dakika. Bir dakika. Durun. Kendinizi tanıtın. Senin ismin ne? Geri çık, geri çık, geri geri içine girme. Adın ne?
Yusuf.
Soyadın ne adınız? Daha soyadını bilmiyor arkadaşlar, evet. Soyadın Yusuf Örs değil. Adın Yusuf. Soyadın Örs. Yusuf Örs. Senin ismin ne?
Muhammed Ali.
Muhammed Ali. Soy ismin yok mu? Işık. Muhammed Ali Işık.
Benim adım Emir Ali, soyadım Örs. İsmail Hakkı Işık.
Maymun maymun.
<laughs> Maymun maymun.
Şaka yapıyor arkadaşlar.
Ben kendime yayıncısım.
Muhammed Ensar. Bir dakika.
Muhammed Ensar soyad Örs.
Örs.
Ensar camide olabilir.
Eymen Faruk Örs. İsmail Ali.
Tamam geri çıkın. Burada kızlar var. Bir dakika durun.
Lütfen like Orhan Örs videosuna.
Bir dakika durun. Ulan bir durun canavarlar.
Sizin için bu. Ayşe Örs. Beni zaten tanıyorsunuz, tanımanız.
Evet. Tanıyor musunuz?
Zeyda. Zehra Zeyda Örs. Arkadaşlar
Ya bir içime girmeyin, geri çıkın.
Abone
Abone.
Abone
Beni çek beni. Beni çek.
Arkadaşlar sizin için bisikletle drift yapacağım. Orhan abi yarış yapalım mı?
Yarış yapın ama düşmeyin.
Tamam yarış yapıyoruz.
Yola çıkmıyorsunuz. Gel. Gel gel gel. Bir dakika. Öf.
Yarış yapıyoruz.
Bırak onu bırak. Tamam bırak.
Arkadaşlar bizim kedi. Biraz
Mahalledeki küçük takipçilerimin ya bir tamam biraz geri çık, biraz geri çık.
Bizim kedi. Arkadaşlar bizim kedi. Aa geldi. Seri istiyor.
Fatma.
Ne? Bizi eve gidiyor.
Tamam. Sev sev hadi sev.
Bizi eve gelecek.
Hadi sev.
Orhan abi.
Yusuf bırak.
Bizi ne oldu?
Bırakır mısın?
Bak.
Geri çıkın. Ya bir geri çıkın. Burası neresi? Cevahir Pars hoş geldin. Burası bizim mahalle. Mahallenin gençleri hepsi yakamı tuttu. Bu ne? Defne. Defne hoş geldin.
Orhan amca beni çek.
Bunlar hepsi
Herkes çıksın arkadaşlar.
görmüş olduğunuz gibi Defne.
Herkes çıksın diye satacağım.
Mahallenin çocuklarına yakalandık. Çok tatlı kedi.
Arkadaşlar görsün video benim.
Kedi mi tatlı? Evet, kedi orada.
Orhan amca. Ben drift atacağım şimdi beni çek. Orhan amca.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, mahallenin çocukları beni rehin aldılar. Hepsi senin aboneyiz dediler. Tutturdular. Canlı yayın yapalım. Canlı yayın yaptılar. Bir dakika ya.
Tırmanıyor.
Fatma. Merhaba. Fatma. Fatma.
Tırmanıyor.
Ya bir bırak kediyi. Rahat bırakın ya.
Çift kale bir dakika.
Kedicik.
Acaba kız mı bu erkek mi? İsmini koyalım. Mama.
Kedi.
Mama. Mama koyalım.
Bırak bırak bir dakika. Kediyi bir rahat bırak günah.
Bakın bu kedi.
Arkadaşlar sizin için drift atacağım. Orhan amca çek.
Evet.
Birim
Arkadaşlar ben.
Ama yavru bu Defne. Araba geliyor, araba geliyor. Çocuklar çıkın.
Orhan abi sevgiler için.
Araba geliyor.
Orhan amca driftimi çektin.
Ya araba geliyor, bir yoldan çıkın.
Yolda çıkarsın.
İşte burada kurtçuk var.
Şu an çocukların saldırısına uğradık.
Orhan abi. Oha bunun ismini söylemedi.
Onun ismini kimse merak etmiyor bak.
Söyle söyle.
Sevilay.
Zaten kardeşim. Karşınızda benim kardeşim. Evet. O da İbrahim Balkaya. Orhan abi bisikleti bir kez sürebilir miyim?
Orhan abi böyle yapma bu.
Şu an sürüyor ama. Şş, bana bak.
Bu da bizim ev
Ya bırak kediyi. Rahat bırak.
Kediye aşık olmuş.
Çocuklar da tatlı. Çocuklar zaten hepsi.
Bu bizim kedi. Evet ya. Önce Sevilay.
Bir geri çıkar mısınız? Senin adın ne?
Zehra Örs.
Benim ismim Ayşe Lina, soyadım Örs.
Zaten bütün arkadaşlar sizin için drift atayım mı? Şimdi Orhan amca benim.
Ya yemin ederim çocuklar var ya. Beni mahvettiniz.
Bir şey olmaz Orhan abi. Bir şey olmaz.
Bugün canlı yayında kimse yok.
Canım yayınım abi. Attım driftim az önce. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Bakın insan
Evet.
Orhan abi.
drifi çekeceğim.
Bana bak, o onda switch yapabilirim.
İnsan drifi. Abi onu bakın insan drifti.
Eyüp abi.
Kalp yap bakalım Ensar.
İnsan drift. İnsan yalnız. Şimdi de Orhan
Fatma. Ne yapıyorsun kedi? Sıkma tamam mı?
Orhan amca.
İnsan drifti.
Ya yemin ederim var ya.
İnsan drifti mi?
Fatma sıkma günah.
Ben de arkadaşlar. Orhan abi bir şey sürebilir miyim?
Görüşürüz. Video bitmiştir.
Orhan abi bir şey sürebilir miyim?
Hadi tamam.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Abi kalp yapar mısın? Ensar kalp yap bakayım. Kalp yap.
Ne?
Kalp kalp. Bakalım en güzel kalbi kim yapıyor?
Bakın
Çekilin ben de yapayım.
Kalp saldırısına uğradık.
benim kalbim kanatlı.
Evet.
Bir dakika ben de yapayım.
Kalp yapın.
Durun bir. Ya benim şuna bak. Ya düşüyorum.
Oğlum bir geri çıkın lan.
Orhan abi benimkini çeksene.
Şşş, geri çıkın.
Bekle bekle.
Geri çıkın.
Orhan abi benimkini çek. Bir dakika.
Tamam.
Orhan abi. İsmail etme.
Tamam.
Ben hemen öpücük geldim.
Geri çekin, geri çekin.
Ya dur.
Şş, geri çek, geri çek.
Orhan amca baba.
Evet. Evet, kalp isteyen var mı? Hepinizin.
Orhan abi bir şey sürebilir miyim?
Bir dakika. Sürebilirsin.
Arkadaşlar.
Çıkın, araba geliyor. Yoldan çıkın. Dur bekle.
Araba geliyor.
Benim
Bir dakika.
Kedi benim babadan.
Çocuklar yapıyor, ben de.
Arkadaşlar. Yorumları böyle bir şey yazın.
Bak Defne de size kalp yapıyormuş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
baba.
Ya yeter lütfen. Bak araba geri gel.
Yanımda da.
Ya bir geri çık. Dur araba geliyor. Gel bu tarafa.
Mustafa.
Ya çocuk da var ya. Ya 2 dakika oturayım dedim. Evet. Ya, araba geliyor.
Arkadaşlar.
Araba geliyor. Yusuf var.
Orhan abi bir şey sürebilir miyim?
Adım Ömer, soyadım Kemal.
Sürebilirsin. Dur araba geçsin.
Arkadaşlar yanımda da Blodiyedir.
Geç abi geç geç.
Kimse ya he.
Blodiyedir. Abi
Kızın adını merak ettim. Bir dakika, bir dakika. Hangi kızın?
Benim adım Ömer, soyadım.
Bu kızın mı? Bir dakika. Bu kızın adı Zehra.
Arkada yedek Leyla.
Bu kızın adı ne?
Sevilay.
Benim adım da Ömer.
Beyazlı kızı. Bir dakika, bir dakika.
Benim adım ben.
Beyazlı kız. Şş, bir dakika, bir dakika. Bu beyazlı, bu da beyazlı. Bu Ayşelina.
Benim. Ben siyah ben beyaz değilim.
Bir dakika.
Ben gri
Bu mu?
Orhan amca.
baba.
Bisikleti sürebilir miyim bir?
Ya sürebilirsin.
Ben.
Orhan abi.
Bir dakika.
Benim adım Ömer, soyadım Cömert.
Tamam. Bu Zehra benim kızım.
Ben gri giyiyorum.
Evet, o gri giyiyor. Beyazlı. Yemin ederim var ya oğlum, bir geri çıkın ya. Evet.
İlk önce ben.
Şş, arkadaşlar biraz
Ben Ömer, soyadım Döner.
döner.
Arkadaşlar benim adım Emir Ali, soyadım Örs.
Benim adım Ömer, soyadım Döner.
Biraz araba geliyor.
Ömer Döner.
Aha.
Bir tur
Ömer Döner.
Atabilirsin dedim. Şu an 10 kişi sizi izliyor.
Ömer.
Bir dakika.
Ne?
10 kişi sizi izliyor.
10 10.
Çocuklar neden kediye bırakmıyor?
10 10 daha 20.
Çocuklar kediyi çok seviyorlar.
30 30 30 40 daha 50 50 50 daha 60.
Yusuf bırakın bir dakika. Ben de hepinize bak. Bak bak size kalp yapıyor bak. Onlar da size kalp yapıyor. Bak bak size kalp yapıyor.
Bak kardeşim. Bak.
Ay ya geçin.
<laughs> Ne oldu? Şş, bir dakika sakin olun. Ya çocuk da var ya.
Bak.
Evet.
Orhan amca. Bisiklet
Şş, bir dakika kedi. Bu da
Arkadaşlar kediyi çok fazla seviyorlar.
mahallemizin kedisi evet.
İnsan drifti yapıyor.
Arkadaşlar.
Ya lütfen biraz geri çıkın.
Arkadaşlar bize değil.
Lütfen.
Ya hayır.
Bir dakika.
Bize.
Bana çok yanaşmayın. Bana çok yanaşmayın lütfen.
Arkadaşlar o bizim kedi.
Korumalarımı çağırırım.
O bizim kedi değil mi baba?
Evet bizim kedi.
Evet.
Abi büyüyünce ne olacak?
Mahallesi
Ha evet bir dakika. Geçin soru soracağım size. Hepiniz yanına geçin. Soru soracağım. Biraz geri çık. Biraz geri çık. Biraz geri.
İnsan drifti.
Bir dakika bak. Burada bir arkadaşım. Adımı okur musun? Bir dakika geri çıkın. Geri çık. Lütfen biraz geri çık.
Geri.
Geri çık soru soracağım.
Bir arkadaşım Ensar camiası.
Ha bekle. Bir dakika susun. Ensar bir dakika soru soracağım. Bir dakika. Önce hepiniz bağırın. Ömer.
Ömer.
Tamam dur.
Ömer.
Bir dakika şimdi. Bir dakika bak. Tamam susun.
Ben derim öyle.
Birisi sormuş. Büyüyünce ne olacak da? Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben de bilim adamı.
Film adamı. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Ben bir şey
Büyüyünce ne olacaksın? O bilmiyor. Sen büyüyünce ne olacaksın?
Polis.
Polis. Büyüyünce ne olacaksın? Polis.
Ben de polis.
Sen de polis.
Matematik öğretmeniyim ama balde.
Matematik. Evet şu an 13 kişi izliyor.
Bilim insanı.
Bilim insanı.
Baba. Polis.
Susun.
Yedi kişiler geldi.
Matematik öğretmeni ama balde.
Büyüyünce ne olacaksın?
Oha abi.
Abi, bir dakika durun.
Ben doktor.
Çocuklar kalp yapması çok güzel, çok tatlı demiş.
Senin doktor senden önce bir tane diş doktoru.
Evet. Kalp yapın bakayım. Ama geri yanaşmayın, yanaşmayın. Yanaşmayın.
Durun. Biraz geri. Ya biraz geri.
Abi çocuklara soru sor diyor. Soru soracağım. Biraz geri, biraz geri, geri.
Oha abi. Oha abi.
Ya biraz geri. Tamam, böyle bir ters sürsün. Biraz geri çıkın ama.
Ya ben büyüyünce doktor olmak istiyorum ya.
Bu büyüyünce doktor olmak istiyor.
Polis.
Ben de asker.
Polis.
Ben YouTube, bak Defne demiş ben YouTuber olacağım. Aranızda YouTuber olmak isteyen var mı?
Ben.
Hani lan biraz önce polistir.
Ben istiyorum.
<laughs>
Ben
Ben.
Meslekleri ayırsana böyle.
Orhan abi ne Zehra dedi ki Sebla
Bunlar buraya, bunlar buraya, bunlar buraya diye ayırsana ilk önce.
Yalnız başım şey ağrıdı.
Babam YouTube ya biraz var oynayalım mı ya?
Orhan amca. Sebla
Biraz var.
Bak bir dakika. Bak bir dakika.
Ağzına.
Bu akşam bu paylaşım biraz sonra paylaşacağım. İzlersiniz evde.
Tamam, tamam.
TikTok değil ya, YouTube'da.
Tamam, bay bay. Tamam.
YouTube'da şu an ama iki tane Orhan Örs var bende, bak ona göre. İkinci Orhan Örs'e. Bu ikinci kanalında paylaşıyorum.
Baba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim adım İsmail. 12. Baba.
Bir dakika.
Bu Osman. Bu nere bu?
Ne oluyor demiş. Ressam çocuklarla sohbet ediyoruz.
Kasım Emir. Vay dur. Baba.
Biraz geri çıkın ama şu an nefes alamıyorum.
Abone olun.
Ya biraz geri çıkın, biraz geri.
Baba ben şuradaki.
Biraz
Baba.
geri çık. Biraz geri çıkın.
Baba burada.
Ya tamam.
Orhan amca.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Orhan amca.
Bugün dans kulübündeyiz.
Meslekleri ayır.
Neyse.
İlk defa mı YouTube çekiyorsun ya?
Orhan amca.
Aa bir dakika. Bak TikTok'u.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Orhan amca.
Aynen TikTok'u velette. Ya bir geri çıkın.
Araba geliyor.
TikTok bize göre değil.
Orhan amca.
Herkese merhaba.
Orhan amca. Orhan amca.
Ulan bir...
Orhan amca. Meslekleri ayırsa polisler şuraya, doktorlar şuraya de.
Evet biraz geri çıkın. Önce bir geri çıkın.
Orhan amca. Orhan amca.
Yok orada şurada diyor.
<laughs> Biraz geri çıkın tamam.
Orhan amca bir şey diyeceğim.
Abi bir dakika. Abi pardon özür dilerim. Birisi papağan.
Bugün dans kulübündeyiz. Hayır.
Aa.
Hadi.
Bak böyle yaparsanız sizinle video çekmem. Geri çıkar mısınız?
Orhan amca.
Yan yana geçin. Hepinizi çekiyorum.
Orhan amca. Meslekleri ayırsa polisler şuraya.
Bir önce bir geri çıkın.
Orhan amca.
Tam biraz geri çıkın.
Meslekleri ayır.
Ya yeminle bu çocuklar var ya.
Ben mi?
Hepiniz geri çıkın.
Açıl oğlum ya.
Baba.
Neyse.
Ya.
Evet arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Görüşmek üzere.
Hayır.
Kapat.